Arkadaşlar burası Çaldıran Savaşı'nın yapıldığı ilk yer. <laughs> Çaldıran Savaşı. Öyle bir savaştı ki ibneler amına koyayım tohumlarını buraya döktüler. Düşünün artık. Çek bu ağaçları. Hani ibneler tohumlarını buraya diktiler yani. Hani gelecek nesillere şey olsun diye yani Çaldıran Savaşı'nı biz yaptık, tohumları biz diktik amına koyayım yarrak gibi buraya. <laughs> Desinler diye bıraktılar. Bu gördüğünüz yerde amına koyayım İbne Çaldıran Savaşı'nın komu- savaşan, savaşının komutanı. İbne buradan girdi yani. Kısacası buradan girdi o şerefsizin tohumu. Girdikten sonra askerlerine dedi ki alın bu tohumları buraya dikin dedi amına koyayım. Yani bir nevi ibnelik olsun diye. <laughs> Bu gördüğünüz yerde amına koyayım Çaldıran kızlarının seks yaptığı yer amına koyayım. Seks yaptığı yer yani. İbneler amına koyayım buraya girdi, taşlara dağlara vuruyorlar yani. Ha. Bir gün Çaldıran Savaşı'nın komutanını gördüm burada. Hayırdır kardeş, senin sorunun ne dedim. Attım geldi yanıma, sen ne diyorsun lan ibne dedi, ben dedim dayanamadım, vurdum buna. Vurdum buna, baktım ibne bir koydu amına koyayım buramı patlattı. Tabii benim elimde de boş, boş olacak değil ya. Çekiyor mu? Aldım bu ip taşı. Ah, sen ne diyorsun lan ibne, taşaklarına taşaklarına vurdum. <laughs> Bu ibne baktım yerlerde kıvranıyor. Baktım akıllı ol kadife kale çocuğu, seni buraya dikerim ağaç olarak. Gelen geçen senin götünü ister dedim.